Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepinizi aldığınız puanlardan, bu büyük başarınızdan ötürü kutluyorum. Ben de bu sene Ankara Tıp'tan mezun oldum. Sizlere elimden geldiği kadar tıp fakültesini, özellikle de Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini anlatmaya, sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Yani ben de son sınıfta çoğu öğrenci gibi, çoğu sayısal öğrencisi gibi hani kararsızdım. Mühendislik mi olsun, mimarlık mı olsun, tıp fakültesi mi olsun diye. Yani tabii şey kafasındaydım. Hani hele bir puanı yapalım da ondan sonra düşünürüz kafasındaydım. Yani puanı yaptıktan sonra çevreme sordum, soruşturdum. Genel olarak çoğunluk tıp fakültesi diyordu. Ben de yani çok da karar vermediğim için çoğunluğun kararına uymaya tercih ettim. Tıp fakültesini seçtim. Hani pişman mıyım? Pişman olduğumuz zamanlar oldu tabii ki okurken. Ama genel olarak pişman değilim. Ankara Üniversitesi'nin akademik kadrosu çok geniş, çok sayıda profesör var, uluslararası çalışmaları, makaleleri olan çok sayıda hocamız var. Yani bu konuda bir sıkıntınız, kötü düşünceniz olmasın. Yani araştırma yapmak isteyen, kendisini geliştirmek isteyen öğrencilere kapıları sonuna kadar açık. Yani size yardımcı olurlar. Yani eğitim olarak da tabii buna paralel olarak eğitim kalitesi de yüksek hocalara paralel olarak. Yani bu konuda iyi diyebilirim. Yani açıkçası ben stajyerlikte ve internlükte bayağı zorlanmıştım arkadaşlar. Hani sınavları bana çok zor gelmişti açıkçası. Yani genel olarak eğitim olarak iyi. Stajlarda ne bileyim öğreniyorsunuz gerçekten. Hani doktorluğa hazırlanıyorsunuz. Tabii bir dezavantaj olarak şunu söyleyeyim. Benim dönemim 400-450 kişi civarıydı. Yani gitgide de bu sayı artıyordu. Hani kişi sayısı çok, öğrenci sayısı çok fazla olduğu için özellikle stajlarda mesela vizit atarken hasta odalarına sığamayabiliyorsunuz. Hastaları göremeyebiliyorsunuz ne yazık ki. Hani bu bir dezavantaj. Bu da aklınızda bulunsun. İnternlük de çoğu fakülteye göre, yani çoğu üniversiteye göre daha doğrusu bence zordu. Yani zor diyebiliyorum hani internlüğü diğer üniversitelere göre. Yani biraz yoğundu. Yani ben okulu tercih ederken açıkçası çok araştırmamıştım. Direkt sıralamasına göre, başarısı sıralamasına göre tercih etmiştim. Yani eğitimini sevdim diyebilirim. Hani onun dışında da çok hani sevdiğim bir özelliği yoktu açıkçası.
Yani çok sayıda kulüp var fakültede. Ne bileyim her düşünceden, her fikirden insanların bulunduğu kulüpler var. Yani bu konuda hani çeşitlilik fazla, sıkıntınız olmasın. Sosyal faaliyet olarak da ne bileyim turnuvalar, geziler falan düzenleniyor. Ancak katılım çok olmuyordu genel olarak bunlara. Hani bilmiyorum bizim üniversiteden kaynaklı bir şey mi? Çok katılım olmuyor. Okulumuzun arka tarafında basketbol sahası, voleybol sahası, tenis kortu var. Yani bu çoğu üniversitede olmayan artı özellikler. Yani bunlar da iyi hani değerlendirilebilir. Üniversitenin kendi yurdu var. Yani öğrenci evleri diye geçiyor. Araştırabilirsiniz. Yani tek kişilik, çift kişilik odaları var. Hizmet kalitesi olarak güzel. Ancak yemek çıkmıyor üniversitelerde, yurtlarda. Yani bu biraz sıkıntı olabilir. Çünkü çıkan arkadaşlarımızın da çoğu yurtlardan bundan dolayı çıkıyordu. Yemeği çünkü dışarıdan kendiniz halletmek zorundasınız. Yani bu biraz sıkıntı olabiliyor. Bu aklınızda bulunsun. Bunun dışında yine alternatif olarak özel yurtlar var. Tercih edilebilir. Yine KYK yurtları var. Yani yine evlere çıkabilirsiniz. Okul çevresindeki evlerin kiraları yaklaşık 1000-1200 lira civarındaydı. Tercih edilebilir. TUS kazandırma başarısı da genel olarak hani üniversite tercih sıralamasına paralel bir başarısı var TUS'ta da. Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nden sonra ikinciydi. Türkiye genelinde de özel üniversiteleri saymazsak dördüncü sıradaydı sanırım. Yani tercihle üniversite sıralamasıyla eşdeğer bir TUS kazandırma başarısı var. Çok şey tavsiye ederim arkadaşlar açıkçası. Yani eğitim konusunda size en önemli tavsiyem şu olabilir. Derslere katılın arkadaşlar. Bunu bize üst dönemlerimiz de söylüyordu. Derslere katılın, derslere katılın. Hani bir zaman sonra devamsızlık yapabiliyorsunuz. Yani ders derste öğreniliyor arkadaşlar. Eğer kaliteli bir doktor olmak istiyorsanız derslere katılmanız gerekiyor. Yani sınavları çünkü hani okula gitmeyip sadece son birkaç hafta sınavlara çalışarak da sınavları geçebiliyorsunuz yani. Sınavları zor bu arada Ankara Üniversitesi'nin diğer fakültelere göre sınavları zor. Ancak sınavları çalışarak da geçebiliyorsunuz ama öğrenmek için derslere katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Devamsızlık yapmayın. Yani çünkü hani kötü alışkanlıklardan kurtulmanın en kolay yolu hiç başlamamak. Bir sefer devamsızlık yaptığınız zaman bunun ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Sürekli hale geliyor. Onun için hiç yapmayın, size nacizane tavsiyem. Derslere girin. Bir ikinci tavsiye olarak bence bu çok önemli. Arkadaşlar hani üniversite insanı Olgunlaştırabiliyor. Eğitim olarak bir seviyeye getirebiliyor. Daha kaliteli birer insan yapabiliyor. Ancak üniversitede de bilimle birlikte kaybedilen nice kafalar, yozlaşan nice değerler sebebiyle çok tehlikeli bir yer olabilir sizin için arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Hani ne yapabiliriz derseniz bu konuda arkadaşlarınızı çok iyi seçin arkadaşlar. Yani üniversitede her kafadan insan var arkadaşlar. İlla ki arkadaş buluyorsunuz zaten. Yani bu konuda hani bir sıkıntınız olmasın. Size tavsiyem arkadaş aramaktan çok seçici olun. Hani düzgün insanlarla birlikte olun. Yani düzgün toplu, hani nasıl diyeyim, topluluk seçiminde ne bileyim yani rol model aldığınız insanlar konusunda seçici olun. Güzel tercihler yapın. Çünkü bizim üniversitemizde ne yazık ki dar görüşlü insanlar, dar görüşlü hocalar olabiliyor. Hani bu 1'de, 2'de, 3'te anlamıyorsunuz arkadaşlar. Hani çok içli dışlı olmadığınız için. Ama 4'te, 5'te, 6'da bunu anlayabiliyorsunuz. Yani bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Üniversite tercih ederken genel öğrenci profili, genel hoca profili nasıl, bunlara da araştırın üniversite tercih ederken. Yani sosyal hobi edinin arkadaşlar. Hani bunu herkes tavsiye edebiliyor, <laughs> ediyor zaten ama yani şöyle bireyselden ziyade hani toplu olarak yapabileceğiniz sosyal hobiler edinin. Yani ne bileyim spor olsun mesela. Yani ben size tenis tavsiye edebilirim. Ben çok getirisini gördüm yani. Bu konuda da İbrahim Tekdemir hocamızla da tanışmanızı tavsiye edebilirim. Size çok yardımcı olur. Çok sempatik bir hocamız. Yani sosyal hobi edinin arkadaşlar. Hani evinize, odanıza, yurdunuza kapanıp kalmayın. Sürekli telefon, ne bileyim bilgisayar başında zaman geçirmeyin arkadaşlar. Zaten çalışmaktan hani tıp fakültesinde az bir zamanınız kalıyor. Bu zamanınızı da hani güzel değerlendirin. Hani başladıktan sonra değil de arkadaşlar tercih döneminde yani doktorluk mesleğini, tıp fakültesini tercih ederken eğer kriteriniz para, iyi para, ne bileyim iyi para kazanmak, sosyal statü, yani bunlarsa eğer yani hayal kırıklığına uğrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü özellikle günümüzde hayal kırıklığına uğrayabiliyorsunuz. Hani zorluklar gözünüze daha da fazla büyüyüp ya 6 sene ben okudum da acaba bunun için mi okudum? Ya onun için mi bu kadar zorluk çile çektim diyebiliyorsunuz. Yani kriterleriniz bunlar olmasın. Eğer kriterleriniz insanlara hizmet, insanların en yüksek yararı, ne bileyim en önemlisi de hani Allah rızasıysa eğer amacınız, gerçekten zorluklar kolaylaşabiliyor gözünüzde. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Hani bu mesleği bunun için seçin. Arkadaşlar ben şimdiden Bu bölümü tercih edenlere, tıp fakültesini tercih edenlere başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin seçtiğiniz branşta sizi. Allah yardımcınız olsun. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Selamünaleyküm.